Şeyi konuşalım istedim, şu Üsteğmen Batur meselesini.
Batur meselesi?
Hmm. Bu çocuk daha önce Özel Kuvvetler bünyesindeydi. Ama e, sınır ötesine gizli görevle giderken İçişleri Bakanlığı'na geçti. E, şu arada da deşifre oldu tabii. Onun için onun tekrar özel kuvvetlere geri dönmesi için bir talepte bulundum. Olumlu da bir cevap aldım. Acaba diyorum onu Kılıç Timi'ne mi alsak?
Üsteğmen Batur her şeye layık bir subay komutanım. Ayrıca Kılıç Timi'ne de yakışır, iyi olur.
O zaman bugün o işi çözelim.
Emredersiniz komutanım.
Vay be. Batur Üsteğmen'e bak. Demek Kılıç Timi'ne giriyor ha. Vay vay vay. Şimdiden hayırlı olsun. Afiyet olsun. Ersin'im. Bana oradan bir kahve yap bakayım.
Allah Allah. Başka bir emriniz var mı Doğan Bey? Ayak masajı, peeling falan da ister miydiniz?
Peeling? Yo. Kahve yeterli. Yani sade olsun.
Uza şuradan abi. Bak bir sürü işim gücüm var. Bir de seninle uğraşamam ya.
Ersin, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Kahve yaparsan sana var ya çok bomba bir haber anlatacağım ha.
Bomba sensin. Haberin de senin olsun kardeşim, tamam mı?
Amma uzattın ha. Kendi kahvemi kendim yaparım lan.
Hayır, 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 hayır. Hop. Yasak oğlum burası.
Ne yasak oğlum?
Abi yasak diyorum sana. Girme işte.
Lan çekil.
Hayır.
Ya tövbe. Oğlum herkese lolo, bize de mi lolo?
Hayır abi burası olmaz, giremezsin.
Babalar oturun. Bayındır.
Emredin komutanım.
Oğlum gel benimle, işimiz var.
Emredersiniz komutanım. Oğlum seninle var ya sonra hesaplaşacağız. Bunun acısını çıkartacağım senden, haberin olsun ha. Harbi söylüyorum sana, bunun hesabını çıkar.
Lan Karagöz.
Geldim komutanım.
Gel sana çay yapacağım, gel.
Hepsi bana zimmetli, sizden alacağım, tamam mı?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ah. Komutanım! Emredin.
Üsteğmen'im, burası otel mi? Sen hala uyuyor musun?
Hayır komutanım.
Uyumuyor musun oğlum yani?
Hayır yani evet. Ee, hayır evet komutanım. Uyuyorum da otel diye hayır dedim ben. Otele hayır dedim komutanım. Aslında uyuyorum ona evet. Şimdi Kutalmış Paşa bana buralarda ol dedi komutanım. Sonra Kopuz Albay da buralarda ol dedi. Sonra Doğan buralarda olmamı sağladığı için ben buralarda olmaya devam ederken buralarda oldum komutanım.
Anladım. Buralardasın. Güzel. Yemin törenine on iki dakika kaldı.
Yemin ederim. Ee, ne yemini komutanım?
on iki dakika sonra sakal tıraşlı, botlar boyalı, çakı gibi yemin töreninin oralarda ol.
Emredersiniz komutanım. Da ne yemini ne anlamadım ben orayı komutanım.
İzci, Hipokrat, evlilik. Sence ne yemin üsteğmenim?
Ha? Anladım komutanım. Emredersiniz.
on iki dakika sonra yemin töreninin oralarda.
Emredersiniz komutanım. Yemin et oğlum. Yemin edeceğim. Hadi önce, önce tıraş olmak lazım. Önce bir tıraş tıraş ama. Aa botlar nerede? Botlar da buradaydı. Aa, aa bot, botları sen mi aldın? Aa burada botlar. Aa saçları, saçları da kurutmamız lazım. Hepsi karıştı. Allah kahretsin ya. Nasıl yetişeceğim? Tut şunu. Tut. Bir sus. Karışma.
Komutanım sen bu hızla gidersen akşam anca tören alanında olursun, söyleyeyim sana yani.
Kurutma makinesini buldu ama uzatma.
İşleri sıraya koy komutanım. Sıralı problem çözme yaklaşımı olsun. Kalite çemberleri olsun. Etkin zaman kontrolleri ve kontrollü zaman problemleri olmasın. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bu arada on bir dakikan kaldı, haberin olsun komutanım.
Özür dilerim komutanım.
Önemli değil yüzbaşım. Haydar.
Emredersiniz komutanım. Özel Kuvvetler yemini için ben bir Türk Özel Kuvvetler mensubu olarak
Ben bir Türk Özel Kuvvetler mensubu olarak vatanıma, milletime, bayrağıma,
vatanıma, milletime, bayrağıma, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma,
Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma,
üstün hizmet ve vazife duygusuyla
üstün hizmet ve vazife duygusu ile
silahıma ve görev arkadaşlarıma her zaman ve her şartta güveneceğime,
silahıma ve görev arkadaşlarıma her zaman ve her şartta güveneceğime,
özel kuvvetlerin alacağı her türlü görevde
özel kuvvetlerin alacağı her türlü görevde
kanımın son damlasına kadar mücadele ederek
kanımın son damlasına kadar mücadele ederek
gerektiğinde canımı seve seve feda edeceğime,
gerektiğinde canımı seve seve feda edeceğime,
yaptıklarımla milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin
yaptıklarımla milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin
onurunu ve şerefini daima koruyacağıma,
onurunu ve şerefini daima koruyacağıma,
şehitlerimizin ve gazilerimizin
şehitlerimizin ve gazilerimizin
kanına ve şanına yakışır görev anlayışıyla
kanına ve şanına yakışır görev anlayışıyla
her türlü vatan hizmetine hazır olacağıma,
her türlü vatan hizmetine hazır olacağıma,
öğrendiklerimi hayatımın sonuna kadar
öğrendiklerimi hayatımın sonuna kadar
ülkemin ve milletimin çıkarları doğrultusunda kullanacağıma,
ülkemin ve milletimin çıkarları doğrultusunda kullanacağıma,
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Komutanım.
Üsteğmenim.
Üsteğmen Fazıl Batur Gökbudak. Tekrar Özel Kuvvetler Komutanlığı'na ve Kılıç Timi'ne hoş geldin.
Sağ olun komutanım.
Yerine geçebilirsin.
Emredersiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.